1 Selimiye Camii.
Selimiye Camii Edirne'de bulunan, Osmanlı Padişahı II. Selim'in Mimar Sinan'a yaptırdığı camidir. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii'dir. Süleyman Paşa Medresesi. 1332 yılında Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Şah tarafından yaptırılmıştır. Yapı Osmanlı döneminin ilk medresesi olması sebebiyle diğer medrese yapıları arasında ayrıcalıklı bir yere sahiptir. Günümüzde ise medrese, Çini sanatın gelişmesine ev sahipliği yapan atölyelerinde bulunduğu bir çarşı halindedir. İshak Paşa Sarayı. Osmanlı İmparatorluğu'nun Lale Devri'ndeki son büyük anıtı olan sarayın yapımına 1685 yılında başlanmıştır. Saray 1784 yılında tamamlanmıştır. Padişah Abdülhamit döneminde yapılmıştır. Dünyada ilk defa kalorifer sistemi ile yapılan saraydır. Seddülbahir Kalesi, Çanakkale. Venediklilere karşı savunma ve askeri amaçlı 1659'da Mimar Mustafa Ağa tarafından inşa edilmiş bir kaledir. İskodra Köprüsü, Bosna Hersek. 5. yüzyılda Mehmet Buşati Paşa tarafından yaptırılmıştır. Yanbolu Bedesteni, Bulgaristan. 5. yüzyılın başlarında Sadrazam Atik Ali Paşa tarafından yaptırılan bedesten, şehrin göbeğinde yer alır. Kubbelerinin tepesinde aydınlık fenerleri bulunur. Bey Kulesi, Makedonya. Savunma amaçlı yapılan Üsküp merkezdeki en eski yapılardan biridir. Alaca İmaret, Yunanistan. 1484 yılında İshak Paşa tarafından yaptırılan imaret, alaca renkli minaresinden ismini alır. Hacı Ahmed Bey Sarayı, Cezayir. İslam medeniyeti etkisi ve Hacı Ahmed Bey'in kahramanlığından izler taşımaktadır. Avrupa saray mimarisinden de ilham alınan sarayda, büyük bir bahçe ve bir fıskiye bulunmaktadır. Ahmediye Camii ve Medresesi, Gürcistan. İstanbul'daki Selatin Camiler örnek alınarak yapılan cami divan şairlerine ilham olmuş. İçinde başka dini yapılar da olan Ahıska Kalesi'ndeki cami, Ahıska Beylerbeyi Hacı Ahmet Paşa tarafından yaptırılmış. Bekiriye Camii, Yemen. Osmanlı'nın Yemen'i aldığı dönemde inşa edilmiştir. Osmanlı mimarisiyle, Arap mimarisinden farklı olarak yapılmıştır. Tek kubbeli, tek minareli caminin adı camiyi yaptıran Yemen Beylerbeyi Hasan Paşa'nın kölesinden almıştır. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Camii, Mısır. Osmanlı mimarisinin tüm ihtişamıyla yaptığı Kavalalı Mehmet Ali Paşa Camii, yaklaşık 500 yıl süren Osmanlı hakimiyetinin en güzel yapılarından biridir. Hacı Ömer Külliyesi, Kosova. Yüzyıllarca Osmanlı'nın hüküm sürdüğü Kosova'da yapılan külliyedir. Topkapı Sarayı, İstanbul. 470 yıl kadar Osmanlı İmparatorluğu'nun idare merkezi olarak kullanılan saray Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmıştır. Osmanlı'da en uzun süreli hizmet binası olarak kullanılmıştır. Eyüp Sultan Türbesi, İstanbul. Cami ve türbe özelliği taşıyan İstanbul'un en önemli manevi yapılarından biridir. YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.